Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. ABD Suriye'de El Tanıf üssüne yaklaşan Türk insansız hava aracını vurdu. ABD askerlerinin konuşlu olduğu El Tanif üssü yakınlarında keşif uçuşu yapan Türk İHA'sı düşürüldü. CENTCOM'dan yapılan açıklamada El Tanif garnizosunun güvenli ayrışma bölgesine giren iki Türk insansız hava aracı takibe alındı. Araçlardan biri ayrışma bölgesinin derinliğine doğru rotasını devam ettirdi. Düşmanca niyet gösterdiği değerlendirildi ve vuruldu. Diğer araca herhangi bir müdahalede bulunulmadı ve bölgeyi terk etti. Üste herhangi bir zarar ve zayiat bulunmuyor ifadesi kullanıldı. Suriye ve Irak sınırındaki El Tanif üssüne İran tarafından 20 Ekim'de insansız hava araçlarıyla saldırı düzenlenmişti. Aynı üs daha önce de roketli saldırılara maruz kalmıştı. Düşürülen İHA hakkında henüz Türkiye tarafından bir açıklama yapılmadı.